Buyur yavrum.
Teyzeciğim ben Sedef'e bakmıştım ama.
Sedef yok, markete kadar gitti.
Markete mi kadar gitti?
Arkadaşı mısın sen?
Yani evet arkadaşıyım ben Sedef.
Gel içeride bekle o zaman. Birazdan gelir. Gel.
İçeride mi bekliyor?
Ha, gel.
Ve Mecnun Sedef'in anneannesini kandırarak içeri girer. Bak şu terbiyesizin yaptığına ya. Utanmadan koskoca kadına yalan söylüyor. Rezil.
Sedef'im bana emanet. Babası o daha küçükken çekip gitti. Annesi de kahrından öldü zaten zavallı. Ben onu büyüttüm, o beni yaşattı. İnsanın bir dalı olmazsa tutunacak yaşayamaz ki. Öyle bir şey işte bizimkisi. Hayırlısıyla bir de gelinlikle görsem tamamdır. O vakit gözüm açık gitmem ölsem de.
Olur mu öyle şey ya? Öyle hiç demeyin yani. Öyle siz daha Allah ağzınızdan yel alsın. Daha gençsiniz, çok genç bir insan.
Ah işte ben de aynen öyle dedim. Bana baksana sen efendi dedim. 30 kuruşluk domatesi 1 liraya satmaya utanmıyor musun sen dedim. <laughs> Sustu. Hiçbir şey diyemedi.
Diyemez tabii ya. Mümkün mü işte böyle ağzımızı açtıkça biz insanlara söyledikçe onlar da böyle şey yapıyorlar yani.
Ha?
Üçkağıtçı bunların hepsi. Yani niye satıyorsun ki 30 kuruşluk domatesi 1 liraya?
Ha? Ha?
Ne oradan kazancınla ne yapacaksın ki yani?
Ha?
Bu insanlar... Ne diyorum ben ya? Kaza işini acaba ne oldu sonra? Ne oldu?
Aman hiç hatırlatma be yavrum. Zaten gel git akıllıydım. Kazadan sonra iyice aklımı oynattım. Öyle korktum ki anlatamam. Neyse ki uygun bir organ buldular da geri döndürdüler hayata Sedef'imi.
Hangi organ takıldı acaba? Kalp mi?
Yok, akciğer.
Akciğer mi?
Ha. İşte. Bazen başkalarının hüznü senin sevincin olabiliyor. Hayat.
Akciğeri bu kıza taktılarsa kalbi diğer kıza mı taktılar acaba?
Hangi kıza?
Şey yok bir şey yani. Neyse o zaman ben çok teşekkür ederim çay için. Ben o zaman kalkayım. Daha sonra ben Sedef'i görürüm. Çok zahmet verdim. Çok teşekkürler.
Ama şey yani ben un kurabiyesi yapıyordum. Ondan getirecektim daha.
Un mu kurabiyesi? Allah'ım canımı al şu an. Nasıl yapalım? İşte sonra da böyle bir sene hiç konuşmadım. Hiç ağzımı bile açmadım bir sene.
Neye küstün?
Yani küsmek gibi değil de ne bileyim böyle acımdan dolayı böyle içime doğru kapandım demek ki. Sonra da ağzımı açmak bile gelmedi içimden. Sonra işte organların dağıtıldığını öğrendim. Sonra da işte düştüm kalbimin peşine. Bir anlamda benim de kalbim oluyor ya.
Sen bana demin uzaylıların sizi kaçırdığını mı söyledin?
He.
Ah tamam öyleyse. Ben de bir an aklımı iyice kaçırdığımı sandım. Ben sana bir Türk kahvesi yapayım mı? Ha?
Türk kahvesi mi?
Ha?
Allah'ım neler oluyor.
Geleyim yardıma.
Yok yok. Bak sen yol ayrımındasın. Görüyor musun? Bak şurada yol ikiye ayrılıyor. Birini seçmen lazım.
Yapma ya, seçmem mi lazım? Ben hiç karar veremem ki. Dünyanın en kararsız insanı benim. Ben kazak seçemiyorum ya. Bırak kazağı, ben karpuz seçemem.
Aa, seni koruyup gözleyen biri var. Böyle elinde asa, sakallı. Sanırsın aksakallı dede.
E tamam işte benim dedemdir o, aksakal dedem. Asalı. O benim dedem o. Ama bugünlerde aramız çok kötü onunla ya.
Neden?
Ne bileyim ben. Böyle bir artık yaşım ilerledi ne olduysa böyle hiçbir alınganlık üstünde böyle suratıma bakmıyor falan. Bir şey diyorum cevap vermiyor böyle. Huysuzlaştı iyice. Hep yaştan. Yaşı gidince demek ki insan... Ay çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben öyle hani genel yaşı ilerlemiş insanlar için konuşmam. Bizimki öyle. Bizimki o şeyden dolayı böyle bir tuhaf tuhaf hareketler içinde. Benim mesela bir tane daha dedem var. O da az sakallı dede. O öyle değil ama. Onda hiç öyle o şekil şeyler yok yani. Gerçekten. Allah'ım anneanne dizindeyim şu anda. Ne yapacağımı bilemiyorum ya. Oo, elma da geldi. Ay huzurdan ne yapacağımı bilemiyorum ya. Ölsem mi acaba şurada?
Anneannen yok mu senin?
Yok vallahi anneannem ya. Ne zaman anneanne lafı geçse böyle 6 yaşıma geri dönüyorum ya.
<laughs> Merak etme, ben senin anneannen olurum.
Ay. Gerçekten mi?
Ha.
Yemin et.
<laughs>
Ay ben kurban olurum ona ya. Anneannemsin benim. Anneannem ya. Anneannemin güzelliklerine baksana.
Anneanne,
Hoş geldin kızım.
benim yattığım dize mi yatırdın onu? Hı? Kurabiyeleri de yemiş. Ben de meyve almıştım ama bana da ihtiyacın yok artık.
Nereye gidiyorsun kızım? Sedef dursana yavrum.
Ya aman bırak giderse gitsin gerizekalı ya. Sonra masal anlatsam acaba? Ben gideyim getireyim mi onu?
Hı.
Yuh neymişim ben ya? Ben gideyim bir şey yapayım ona ya. Şişt. Gel, adı neydi kızın? Gel buraya. Şişt. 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 Alo. Kız bir dur ya. Bir ne koşuyorsun ya? Bana bir baksana bir dur. Yemin ediyorum koşamıyorum zaten. Şişmişim boğazıma kadar. Yemişim böyle kurabiyeleri burama kadar.
O kurabiyeler böyle hamurlar boğazına dursaydı keşke senin ya.
İnşallah.
İnşallah sen yedin mi şimdi? Tepsinin hepsini sen mi yedin?
Ha.
Tebrik ediyorum seni.
Niye bu kadar büyüttün ki ya? Bir şey değil ki yine yapılır. Allah'ım. Bu kadar şey yapacak bir durum yok ki. Sen geç içeri. O kadar konuşacağını geç. Kadın üzülecek şimdi orada.
Pişkinliğe bak ya. Pişkinsin sen. Ya o kurabiyeler benim. Anneannem onları benim için yapıyor.
Ya anladım ya. Yine ama söyleriz anneanneme yapar bir tepsi daha.
Anneannen.
Ha.
Senin anneannen.
Evet.
Kulpu kırık çaydanlığa bak sen ya.
Sen niye bu kadar paylaşımdan uzak? Yani bir... Böyle... Bir dakika. Kulpu kırık çaydanlık mı?
Kulpuna tutamıyor, tutuna... Oo çok iyiymiş. Süper küfür.
Sağ ol.
Vallahi çok iyiymiş.
Ya bir şey diyeceğim çocuk. Bak bana bak. Bak benim sokağımdan uzak duracaksın, tamam mı? Benden de uzak dur. Buralara bir daha gelme. Anneannemden de uzak dur. Yani git ya buradan.
Ya buralar dediğin nasıl yani? Bu bloğa mı gelmeyeyim? Çünkü alt tarafı kullanıyorum ben genelde. Orayı sokağa şey...
Gelme abi, git diyorum.
Ya ne amma abarttın ya? Bir şey yok ki bunda. Yani benim anneannem yok. Ondan böyle yaptım. Yani bende iki tane dede var. İstiyorsan bir tane sana verebilirim.
Sen ne dedesinden bahsediyorsun ya? Ben sana geyik mi yapıyorum? Ya ciddi bir şey söylüyorum.
Yo.
İstemiyorum seni ya. Senin ne işin var ya bizim evde? Ne yapıyorsun sen burada? Senin amacın ne? Ben sana ait hiçbir şey istemiyorum abi. Git buradan. Git. Ne bakıyorsun?
Sende de bana ait bir ciğer var. Onu nasıl yapalım?
Rafetler geldi. Yanında Ayten de var. Hoş gelmişsin Ayten.
Aha.
A mı?
Buyur içeri.
Ne ya dedin ya? Dizi mi izliyoruz biz şu anda? Ben başka bir şey düşünüyordum.
Hı.
Demin kaçmış bütün şey mesele kaçmış. Bir halimize baksanıza Allah aşkına bir dönün kendimize bakalım. Bu kadar saçma sapan bir hal olur mu ya?
Ne var ne güzel işte seyrediyoruz ya.
Koca koca adam, 4 tane adam buraya sıkışmışız.
Aman. Bır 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 bır.
Elimizde çekirdek. Ne oldu belli olmayan bir şey izliyoruz baba.
Güzel güzel seyrediyoruz işte, ne var bunda?
Ama baba ne olduğumuzu bile bilmiyorum ben şu anda.
Çekirdek de güzelmiş ama.
Kapı mı çalıyor?
Hı.
Değil mi?
Hı.
Baba kapı çalıyor.
Dede kapı çalıyor.
Çakma kapı çalıyor.
Kimmiş?
Kim miymiş? Yuh, kimmiş diye mi sordu?
İşte ben bu evde ne yaşıyorum anla. Bütün gün böyle.
Baba Allah aşkına kapıyı aç ya.
Hadi ben açayım yoksa şey olmayacak. İşte
Hadi. Hadi hep beraber.
hadi bir, iki, üç.
Hadi. Bir.
Tamam söktüm söktüm. Tamam, söktüm tamam.
Gayet de güzel büyüttünüz. Siz yokluk çekmeyesiniz diye baban da ben de nelere göğüs gerdik biliyor musun? Neler yaşadığımızı biliyor musun seni bu hale getirene kadar? Sen aynı zorlukları çekmeyeceksin.
Ben kumanda nerede?
Hem babam benim istemediğim işi yapmama izin vermez.
Çıksın.
Ayağına gelen bu fırsatı tepersen hakkımı helal etmem sana.
Kim gelmiş ya?
Söylemedim ben ya.
Yok.
Arkadaşın gelmiş.
Arkadaşım mı? Kim?
Hı?
İsmail abi mi gelmiş?
Yok.
Yok mu? Yavuz abi. Ne çıktı ya? Kaan.
Değil değil.
Ne ben arkadaşım mı kaldı ya? Kim? At mı var kapıda?
Yok deve. Aha.
Kusura bakmayın. Anneannem şey yapmış, bir tepsi un kurabiyesi kıyır kıyır. Ben de getireyim dedim. Şöyle.
Ya çok çok teşekkürler. Çok sağ ol ya.
Gel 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 otur gel gel.
Ne haber? Hoş geldin. Ne yaptın? Baba siz acık çıkmasanız mı dışarı?
Ha çıkma çıkma burada korkma sen konuş konuş.
Buradayız, ha.
Ha demiyorum ya. Çıkmasanız mı acaba dışarı?
Ha çıksanız diyorsun.
Ha çıksanız ya.
Ha. Haydi o zaman. Bir.
Ki?
Üç. Söktüm söktüm tamam tamam. Al, al.
Hoş geldin ya. Ne haber?
İyi, sağ ol. Hoş bulduk. Şey, ya ben ya sinirlendiğim zaman hakikaten böyle saçma sapan konuşuyorum ben. Sabah da öyle bir durum oldu. İçime de oturdu. Kusura bakma.
Aa yok ya estağfurullah. Hiç şey değil ya. Eyvallah. Sağ ol. Ya sen nasıl buldun benim evi ya?
Güzel. Yani tavanları böyle yüksek, ferah, ben seviyorum. Güzel bir şey.
Ha tavanlar bu ev evet ya bu ne bileyim ben. Güzel yani bizim üç katlı normalde teras var bir de. Orası da çok acayip yani. Kışın biraz şey oluyor soğuk oluyor ama aslında sen nasıl buldun derken yani adres kimden nasıl oldu yani?
Ha şey, anneanneme söylemişsin, anlatmışsın her şeyi.
Anneannem.
Ha.
Ha orada şey oldu ya böyle laf laf falan açtı. Konuşma böyle kendiliğinden bu mevzulara falan gelince ben de tam bir saniye dur bir saniye şey yapar mısın ya?
Schuster'in gitmesi lazım dedi.
Evet o şart.
Şart. Çünkü neden?
Şart şart. Kızıl saçlı değil mi o?
Evet kızıl saçlı olan.
Evet.
Çünkü sistem yok. Sistem olsa takım aslında fena değil diyorum ben.
Aa Mecnun.
Baba.
Efendim?
Bu Allah aşkına ne yapıyorsunuz burada?
Schuster'i
Schuster mi kaldı ya?
kalmadı. Gitti mi o ya?
Schuster gitti mi mi?
Ne yaptın ya? Ne zaman gitti o ya?
Bilmiyorum ben hatırlamıyorum.
E sistem ne oldu? Ben sistemi merak ediyorum. Sistem oturdu mu sistem böyle?
Sistem çöktü baba.
Ya.
Allah aşkına bir şey söyleyeceğim. 2 dakika izin verin şurada konuşayım. Bir kız bakalım ne anlatıyor. Ne diyeceğini de bilmiyorum.
Tabii tabii rahat etsen
Ya konuş bir şeyler anlat. Konuş.
Ya Allah sen ne yapacağız ya?
tabii. Geç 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 biz burada spor muhabbeti. 90 artı yapıyoruz.
Ya gerçekten ne bekliyorsunuz ya? Neyin peşindesiniz burada?
Konuş.
Ben dinlemiyordum ki zaten. Ben orada kurabiyelere bakıyordum.
Sen dünyayı yedin ya kurabiye.
Ya ucuz numaralar bir de.
Schuster.
Kusura bakma bende prostat var da. Yuh hakikaten Allah belanı versin öyle bahane mi olur ya?
Geçmiş olsun yani gene de.
Eyvallah çok teşekkür ederim.
Ya ben seni bir yere götüreceğim aslında.
Bir yere mi götür? Nereye götüreceğim?
Şimdi burada anlatamam, dışarıda daha iyi olur. Bir de acelem var, anneannem bekliyor. Çıkalım mı?
Ha çıkalım çıkalım da başta niye söylemiyorsun? Abuk sabuk yalanlar söyledim bir sürü sana.
Ne bileyim ben.
İyi gidelim.
Bobo çok önemli. Bobo iyi golcü dedi. Şimdi mesela adam form tuttursun. Beşiktaş'ın 3-5 sene başka şey golcü ihtiyacı.
Bir numara.
Gitti mi o Bobo da mı gitti ya? O da mı gitti ya? Şey vakitlice gel, geç kalma. Sen dünya yedin hala kurabiye peşinde.
Kurabiye. Kurabiye.
Sedef başlarda çok sevecen yaklaşmıştı bana. Sonra kendisi gelip yanıma seni bir yere götüreceğim dediği zaman gerçekten nereye gideceğimizi bilmiyordum. Ve bana dedi ki gidebilir miyiz dedi. Ben de bunun üstüne kalktım, Sedef'le beraber yola çıktım. Gerçekten yolda nereye gideceğimiz hakkında en ufak bir fikrim yoktu. Sonra beraber Sedef'le yürüdük. Issız sokaklara girmeye başladık. Sokaklar daraldıkça benim de içimde bir daralma başlamıştı. Sonra Sedef bana dedi ki buralardan gideceğiz ve amacımız buraları geçtikten sonra çok eğlenceli bir yere gitmek olacak dedi. Korkmuştum. Çünkü orada insanların üstümüze saldıracağını düşünmüştüm. Kavga başlayacak diye endişe ettim. Ha, kavga derken dayak yemekten korktum. Çünkü üstüme saldıracak insanlar insan gibi olmayacaklardı. Çok iri kıyım insanlar olacaklardı. Ondan endişelendim. Kavgadan kastım aslında daha fazla... Bir şey söyleyeyim, çok mu karanlık burası? Çok aşırı derecede karanlık içindeyim ve şu anda ne dediğimi bilmiyorum tam olarak ya. Biraz ışık açamaz mıyız? Beni tam neden getirdiniz acaba buraya? Hayır, dövmekse niyetiniz hiç. Işıkları açın da ben de güzel güzel nasıl dayak yediğimi bileyim ya. Bu nedir böyle? Vallahi bir ışık açın, bir şey yapın. Siz kimsiniz ki ayrıca? Kimse yok mu burada şu an? Gitsem mi, ne yapsam ben ya?
İşte sen anneannemle konuşmuşsun. Benim bir sevgilim vardı demişsin. Ben onun kalbini arıyorum. Herhalde diğer kız da demişsin. Ben de getireyim seni buraya dedim. Konuşursun seni belki bir şeyler. Öyle.
Çok eyvallah ya. Vallahi çok acayip bir şey yaptın şu an. Çok sağ ol ya. Gerçekten çok sağ ol.
Değil ya.
Nasıl ikna ettin peki?
Ya sen orasını bana bırak. Ya aslan parçası hadi sen şey yap gir. Çabuk git çünkü bekletilmekten hoşlanmaz şimdi bu kızlar. Sen git. Git git. Git.
Merhaba.
Merhaba.
Ki oturabilir miyim?
<coughs>